Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuklar şekildeki gibi dengelidir. Buna göre X ve Z cisimlerinin ağırlıklarının oranı Px bölü Pz oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuklardan bahsediliyor. O zaman iplerin asıldığı noktaya göre torklarını alıyorum. X'in torkunu Y'nin torkuna eşitlediğimizde tork artı eşittir tork eksi diyorum. X çarpı 2 eşit olmuş olacak Y çarpı 1'e. Yani 2x eşittir Y. O zaman X'in ağırlığına ben P dersem Y'nin ağırlığı arkadaşlar 2P yapmış olacak. Ben Y'ye 2P dediğim için yine ikinci şekilde ipin asıldığı noktaya göre tork alıyorum. 2P çarpı 2P çarpı 3 birim 2P çarpı 3 eşittir Z çarpı 1'den 6P Z'nin ağırlığına eşitmiş arkadaşlar. O halde X'in ağırlığına P dedik. Z'nin ağırlığını da 6P şiddetinde bulduk. Oranladığımızda bu oran 1 bölü 6 yapar ve B seçeneği burada doğru cevap olur deriz. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuklar şekildeki gibi dengelidir. Buna göre G ağırlığı P ağırlığının kaç katıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada haliyle en alt kısımdan başlıyoruz. Üst tarafa bir düzeneği bağlamışlar. En alttan başlıyorum. İpteki gerilme kuvveti T dediğimizde arkadaşlar buradaki ipe göre tork aldığımızda T'nin torku P'nin torkuna eşit olacak. O zaman T çarpı 3 eşittir P çarpı 1 dediğimizde T'miz buradan P bölü 3 şiddetinde olmuş oluyor. Yani bunun P cinsinden değeri P bölü 3 imiş. Sonra ağırlığı önemsenmeyen çubuklar dediği için çubuğun ağırlığı yoksa arkadaşlar çubuğu aşağı çeken kuvvetleri yukarı çeken kuvvetleri eşitliyorum. T artı P yukarı çeken bu ipteki gerilme kuvvetine eşit olacak. Yani P bölü 3 artı P 4P bölü 3 yaptığı için bu ipteki gerilme kuvveti 4P bölü 3'tür. Bu ip aşağıdakini yukarı çektiği gibi yukarıdakini de aşağı çeker. O zaman yukarıdaki çubuk içinde 4P bölü 3'ün ipteki ipin olduğu düşey doğrultuya göre torkunu alıyorum. Yani 4P bölü 3 çarpı 3 birim uzaklıkta eşit olacak arkadaşlar bu G'nin torkuna G çarpı 1 dediğimizde bakın 4P eşittir G çıkar. Yani G ağırlığımız P ağırlığımızın gördüğünüz gibi 4 katı olduğu için cevap D seçeneği doğru olur. Ağırlığı P olan özdeş ve türdeş çubuklar 3 farklı şekilde asılmıştır. Buna göre hangi seçeneklerde çubuklar serbest bırakıldığında verilen konumda dengede kalamaz? Arkadaşlar çubuklar homojen, özdeş olarak verilmiş ve P, P, P şiddetinde hepsinin ağırlığını ağırlık merkezinden aşağı yönde çiziyorum. Sonra bakın birinci düzeneğimize baktığımızda T burada yukarı çeken kuvvet. Bu ipin yukarı yönde bir bileşeni var. Bir de yatay olan bileşeni var. Şimdi sistem dengedeyse dengenin birinci şartı toplam kuvvet 0. Yani yukarı çekenler aşağı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere eşit olmalı veya herhangi bir yönde kuvvet varsa tersi yönde başka bir kuvvete eşit olmalı. Dengenin ikinci şartı toplam tork 0 olmalı. Yani cismin neresine göre tork alırsanız alın kuvvetlerin torku birbirlerini dengelemeli. O zaman arkadaşlar birinci şekilde sağa çeken bir kuvvet var ama sola çeken yok. O zaman bu düzeneğimiz bu şekilde dengede kalamaz. İkinci şekle baktığımızda arkadaşlar bu T'nin yukarı yöndeki bileşeni bir de sola olan bileşeni var. Sola olan bileşeni sağ ip gerilmesi dengeleyebilir. Yukarı olan kuvveti aşağı dengeleyebilir. Yine toplam torka göre bunun torku bunun torkunu dengeleyebilir. Yani ikinci seçenek dengede kalabilir. Üçüncü şekle baktığımızda arkadaşlar aşağı çeken kuvvetler ve yukarı çeken kuvvetler var. Yani bu ip yukarı çekiyor. Bu iple ağırlık da aşağı çekiyor ve ikisinin bileşkesini arada bir kuvvet olarak aldığımızda bakın çubuğu düşünelim arkadaşlar. Çubuğu aşağı çeken burada bir kuvvet var. Yukarı çeken burada başka bir kuvvet var. Bunlar eşit olsa dahi dengenin birinci şartını sağlarlar ama dengenin ikinci şartına uymazlar. Yani tork aldığımızda kuvvetlerin torkları aynı yönde olduğu için döner bu. Döner. O halde ne olması lazım dönmemesi için? Bu kuvvetin olduğu yer ile aşağıdaki kuvvetin bileşkesinin olduğu yerin aynı noktaya denk gelmesi gerekiyor. Yani P ile T'nin bileşkesi eğer bunun tam altında olursa dengede kalabilirdi. Ama şu an kalamaz arkadaşlar. Yani şuraya göre bir tork alalım bakalım. P'nin torku ile T'nin torku aşağı doğru olduğu için dengede kalıyor mu? Kalmıyor. T'ye göre arkadaşlar veya P'ye göre tork aldığımızda bu T'nin torku ile bu T'nin torku aynı yönde olduğu için yine dengede kalamaz. Yani dengede kalamayacaklar 1 ile 3, yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Aykut elindeki anahtar ile sayfa düzleminde gevşemiş somunu sıkmak istiyor. Burası önemli arkadaşlar. Bunun için anahtara şekildeki gibi bir kuvvet uyguluyor. Buna göre somuna uygulanan torkun yönü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar torkun yönü sağ el kuralı yardımıyla bulunur. Kuvveti bu şekilde uyguladığınızda anahtarın dönme yönünü dört parmağımızla, bükülmüş dört parmağımızla kavradığımızda, şu an ben de kavruyorum. Baş parmağımız hop içeriği gösterdi dönme eksenine göre. Yani içeri yönde bir tork etkisi oluşturacak ki arkadaşlar somun sıkılsın. Yani içeriye doğru gitsin. Şimdi pet şişeyi düşündüğümüzde arkadaşlar pet şişenin bir kapağı var. Pet şişenin kapağını açmak istediğimizde ve sıkıştırmak istediğimizde ne yapmamız gerekiyor? Şimdi pet şişenin kapağını şöyle düşünelim arkadaşlar. Bunu dışarı doğru çıkarmak istiyoruz. Yukarı doğru çıkarmak istiyoruz. O zaman torkumuzun yönü arkadaşlar yukarı yönde olmalı ki ben şimdi dört parmağımla bakın şöyle bunu çevirirsem baş parmağım, bükülmüş dört parmağımla bu çevirmeyi yaptım. Baş parmağım yukarıyı gösterdi. Bu dönen nesnenin yukarı doğru hareket edeceğini gösteriyor. Yani kapağın çıkacağını, açılacağını gösteriyor. Tam tersi yönde, bu yönde arkadaşlar Döndürürsem de dört parmağımla kavradığımda bu kapağın bunu sıkacağını, yani sıkıştıracağını söylüyor. Aynı mantık burada var. Ben bunu sıkıştırmak istiyorsam arkadaşlar içeriye doğru gitmesini sağlamam lazım. O zaman F kuvvetini bu yönde uyguladığımızda içeriye doğru bir tork etkisi oluşturacak. Somuna uygulanan kuvvetin yönü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde soruyor. Somuna uygulanan kuvvetin yönü, şimdi sayfa düzleminde gevşemiş somundan bahsettiğimiz için arkadaşlar torkun yönü içeri yönde olmalı, sayfa düzlemine dik olmalı. O halde cevap sayfa düzlemi dik ve içeri doğru olmalı diyeceğiz. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi dengelidir. Buna göre X ve Z cisimlerinin ağırlıklarının oranı Px bölü Pz oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ipin asıldığı düşey doğrultuya göre ağırlığı önemsiz olduğu için çubuk X'in torku ile Y'nin torklarının toplamı Z'nin torkuna eşit olmuş olacak. O halde artı yöndeki torku eksi yöndeki torka eşitliyorum. X'in torku ile Y'nin torkları toplamı yani X çarpı 3, 3x artı Y'nin torku Y çarpı 1 eşit olacak Z çarpı 2, 2Z dediğimizde. Şimdi aşağıdakilerden hangisi Px bölü Pz oranı olamaz diyor. Px bölü Pz oranı olamaz. Bakalım arkadaşlar şimdi. 1 bölü 4 olabilir mi? X'e 1 versek 3 yapıyor. Z'ye 4 versek arkadaşlar 8 yapıyor. Y de arkadaşlar burada, Y de burada. Kaç değerini alabilir? 5 değerini alabilir. Böyle olabilir. Bu olabilir. 1 bölü 3. X'e 1 verdim. 3. Burası da arkadaşlar Y'ye, Z'ye pardon. Z'ye de 3 verdim. 2 kere 3 6. Yani Y'de 3 olursa dengede böyle kalabilir. Bu da olabilir. 2 bölü 5. X'e 2 verelim. 6 artı Y eşittir. Z'ye de arkadaşlar 5 dedik. 2 kere 5 10. Y 4 değerini alırsa böyle de olabilir. Bu da olabilir. 1 bölü 2. X'e 1 dediğimizde arkadaşlar 3 yapıyor. Artı Y eşittir. Z'ye de 2 dediğimizde 4 yapıyor. Y 1 ise denge sağlanabilir. Bu da olabilir. 3 bölü 4. Şimdi 3 çarpı 3 9 artı Y eşittir. 4 tane 2 tane Z dediğimizde yani 4 çarpı 2'den 8. Y'nin burada eksi 1 çıkması gerekiyor. Arkadaşlar bir cismin kütlesi veya ağırlığı eksi değer alamaz. Alamadığı için 3 bölü 4 olamaz. Cevap bundan dolayı da E seçeneği olmalı diyeceğiz. O noktasından geçen düşey eksen etrafında dönebilen yatay levhaya F kuvveti uygulanıyor. Buna göre levhaya uygulanan torkun yönünün tork vektörünün yönü nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar genelde karıştırılan bir nokta var. Cismin dönme yönü ile torkun yönü aynı şey değil.
Şimdi ben dönme noktası O noktası olacak şekilde levhayı bu yönde X, Z düzleminde, yatay düzlemde ne yapıyorum? Döndürüyorum. Şimdi cismin dönme yönünü arkadaşlar şöyle yaparsak cismin dönme yönü bu şekilde olacak. Bükülmüş dört parmağımla yatay zeminde bunun bu şekilde döndüğünü, cismin döndüğünü düşünüyorum. Baş parmağımızda bakın dört parmakla bu dönme yönünü gösterdiğimde baş parmağım benim şu an yukarıyı göstermiş oluyor. İşte o baş parmağın gösterdiği yön buradan sayfa, yani buradaki levhaya dik doğrultuda düşeyde yukarı doğru torkun yönünü verecek. Yani artı y yönünde bir torkun yönü karşımıza çıkar diyeceğiz. Sürtünmesi yatay düzlemde duran ağırlıksız XYZ çubuklarına aynı düzlemde şekildeki kuvvetler uygulanmıştır. Çubuklar eşit bölmeli olduğuna göre yargılarının hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. İlk çubuğu dengelidir. Arkadaşlar dengenin iki şartı var. 1. Toplam kuvvet 0. 2. Toplam tork 0 olmalı. Yani kuvvet dengesi yukarı çeken aşağı çekene, sağa çeken sola çekene eşit olmalı veya herhangi bir yönde kuvvet varsa ters yönde başka bir kuvvete eşit olmalı. Toplam tork da istediğin yere göre tork aldığında cisim üzerinde kuvvetlerin torkları birbirlerini dengelemeli. Şimdi sağa çeken sola çeken eşit mi? Evet. Dengenin birinci şartına uyuyor. Dengenin ikinci şartına bakalım. Şuraya göre tork aldığımızda F'in torku 2F'in torkunu dengeliyor mu? Evet. Bu dengede kalır. Yani ilk çubuğu dengededir. Doğru. Y çubuğu öteleme yapmadan dönme hareketi yapar. Arkadaşlar sağa çekeni sola çekene eşit dediğimizde bakın burada eşitlenmiş mi? Evet. Yani bir öteleme hareketi yapmıyor. Tork almaya çalıştığımda buraya göre tork alırsam arkadaşlar 3F'in torku F'in torku dediğimizde 3F'in torku daha büyük olduğu için dönme hareketi yapacak. O halde bu da doğru. Z çubuğu hem dönme hem de öteleme hareketi yapar. Arkadaşlar sağ 4F sola 3F var. Sağa doğru bir kere ötelenecek. Buraya göre tork aldığımızda 2F'in F'ten daha büyük tork olduğu için bir de dönme hareketi yapacak. Yani ikisini birlikte yapmış oluyor. Bu da doğru olduğu için hepsi doğru, cevap E seçeneği olmalı. Şekildeki eşit bölmeli türdeş çubuk dengelidir. Çubuğun ağırlığı 40 Newton olduğuna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar çubuğun ağırlığını yerin merkezine doğru 40 Newton şiddetinde çiziyoruz. T ip gerilmesi bunu artı yönde döndürmeye çalışırken ağırlığı da eksi yönde döndürmeye çalışıyor. O zaman artı yöndeki torku eksi yöndeki torku eşitlemeye çalışıyorum ve dönme noktası bu noktaya göre torklarını hesaplayalım. Arkadaşlar kuvvet çarpı dik uzaklık olduğu için bakın burada kuvvetimiz T ip gerilme kuvveti. Şimdi burası çubuğun tam orta noktası olduğu için buraya AA dediğimde arkadaşlar buralara da B, B demiş olacağım. O halde bakın kuvvet çarpı uzantısının dik uzaklığı T çarpı 2B şiddetinde oluyor. Eşit olacak 40 çarpı arkadaşlar dik uzaklığımız da B. 40 çarpı B dediğimizde o halde 2T buradan 40'a eşitse T 20 Newton şiddetinde çıkar. Cevabımız A seçeneği doğru olur deriz.
O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli türdeş çubuk F1, F2, F3 kuvvetleriyle ayrı ayrı dengede tutuluyor. Buna göre F1, F2, F3 kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu kuvvetler olmasa çubuğun ağırlığının torkundan dolayı çubuk aşağı yönde bu şekilde eksi yönde dönecek. O zaman demek ki her bir çubuğun torku ağırlığının torkunu dengeliyor. O halde ağırlığının torkuna T diyorum. Her bir kuvvetin torkunu şimdi birbirlerine eşitliyorum. Bakın F1'in torku tork kuvvet çarpı dik uzaklık olduğu için F1 çarpı bakın dik uzaklığımız dönme noktasına göre 3 birim. Şimdi F2'nin torkuna baktığımızda kuvveti uzatıyoruz. Dönme noktasına dik uzaklığı 1 birim. Yani F2 çarpı 1. F3 kuvvetimize baktığımızda yine dik uzaklığımız burada 2 birim yapıyor. F3 çarpı 2 olduğundan burada en büyük çarpanı en küçük olan kuvvet F2'dir. Ondan sonra arkadaşlar F3'tür. En küçük kuvvetimiz de en uzaktaki kuvvettir. Yani F1'dir. Mesela kapıyı açmaya çalıştığınızda menteşeye yani dönme noktasına olan eğer yakın bir uzaklıktan iterseniz zorlanırsınız. Kuvvetiniz büyük değer almak zorunda kalır. Eğer daha uzak bir noktadan iterseniz rahat bir şekilde itersiniz. Çünkü kuvvetiniz uzaklık büyük olduğu için küçük olur. Aynı mantık yani kuvvet ne kadar yakınsa dönme noktasına değeri o kadar büyük oluyor. Kuvvet ne kadar uzaksa değeri o kadar küçük oluyor. 2, 3, 1 şeklinde cevap C seçeneği doğrudur. O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli levhaya F1, F2, F3 kuvvetleri ayrı ayrı uygulandığında ancak dengede tutulabiliyor. Buna göre kuvvetlerin büyüklükleri F1, F2, F3 arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Yine arkadaşlar bu kuvvetler olmasa buradaki levhanın ağırlığından dolayı levha aşağı yönde yani eksi yönde dönecek. Demek ki her bir kuvvetin torku buradaki ağırlığının torkunu dengeliyor yukarı yönde. O zaman her bir kuvvetin torkunu birbirlerine eşitliyorum. F1'in torku kuvvet çarpı dik uzaklıktan dolayı arkadaşlar. Bakın bulunduğu doğrultuya göre dönme noktasından dik uzaklık çiziyorum. Kök 2 birim. Yani F1 çarpı kök 2 bunun ağırlığını bu şekilde dengede tutuyor. F2'ye baktığımızda arkadaşlar kuvveti uzattığımızda birim karelere bu şekilde yazarsam dönme noktasına dik uzaklığı burası. Yani kök 2'nin yarısı. F2 çarpı kök 2 bölü 2 diyorum. F3'e baktığımızda o da dik uzaklığı arkadaşlar 3 birim. F3 çarpı 3 dediğimizde en uzaktaki kuvvetimiz en küçük olmuş olacak. Yani F3 kuvvetimiz en küçüktür. Sonra en yakın F2 kuvvetimiz olduğu için F2 kuvvetimiz en büyük olacak. F1 de arada bir değer aldığı için 2, 1, 3 şeklinde bir sıralama doğru sıralamadır. Yani cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Düzgün türdeş bir çubuk şekildeki gibi dengelidir. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T niceliklerinin hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar dönme noktasına göre T'nin torku yukarı yönde, ağırlığımızın torku da G'de aşağı yönde bir etki oluşturuyor. Döndürme etkisi. Artı yöndeki torku eksi yöndeki torku eşitlediğimizde bu şekilde dengede kalıyor. Bakın çubuğun ağırlık merkezi tam orta noktası olduğu için burayı ikiye böldüğünden dolayı benzerlikten dolayı da burayı ikiye böler arkadaşlar. Şöyle yaptığımızda. O zaman buraya AA dediğimizde buraya da BB diyebiliriz. O zaman T çarpı 2B kuvvet çarpı dönme noktasına dik uzaklık eşittir diyeceğiz. G çarpı 1B olmuş oluyor. Yani 2T eşittir G çıkmış oluyor arkadaşlar. Onun için buradaki T'nin büyüklüğü arkadaşlar ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü ağırlığın yarısına eşit. Çubuğun ağırlığına bağlı mı? Evet. Çubuğun boyuna bağlı mı? Değil arkadaşlar. Bağlı değil. Neden bağlı değil? Bakın burada T ile G arasında dönme noktasına göre 1'e 2 oran var. Bu 1'e 2 oran çubuğun ağırlık merkezi tam orta noktası olduğu için çubuğun boyunu büyüttüğünde de tam ortasının buraya olan uzaklığı 1'e 2 oranı sağlamış olacak yine. Yani buraya 2B'ye B değil de 2C'ye C demiş olacağız o zaman. Yani çubuğun boyuna bağlı değil. Alfa açısına da bağlı değil arkadaşlar. Alfa açısının 10 olması, 50 olması, 20 olması buradaki oransal ilişkiyi bozmuyor. Yine 1'e 2 oran olduğu için ip gerilmesi ağırlığın yarısı olmuş olacak. Onun için cevap yalnız 1, yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Şekilde düşey duvar sürtünmesiz, yatay duvar sürtünmelidir. Burası sürtünmesiz, burası sürtünmeli arkadaşlar. Kaymasın diye şöyle bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti uygulanıyor. Ağırlığı P olan türdeş çubuk şekildeki gibi dengede olduğuna göre yatay düzlemdeki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç P'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar türdeş çubuğun ağırlığını yerin merkezine doğru P şiddetinde çiziyorum. Bu duvara yaslandığı için duvarında bir tepki kuvveti var. Ona da N diyorum. Şimdi yine bu duvarın da zemine temas ettiği için yukarı yönde bir tepki kuvveti var. Buna N1, buna da N2 diyelim arkadaşlar. Bakın böyle bir sistem dengede olduğunda dengenin birinci şartı toplam kuvvet sıfır olmalı. Yani yukarı çekenler aşağı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere eşit olmalı. Dengenin ikinci şartı toplam tork eşittir sıfır olmalı. Arkadaşlar sisteme baktığımızda yukarı çekenler aşağı çekenlere eşitse bakın yukarı çeken N2 var, aşağı çeken P var. N2 P'ye eşit. Başka yukarı aşağı kuvvet yok. Sağa çekenler de sola çekenlere eşit olmalı. Yani N1 de buradaki FS'ye eşit olmalı. N1 de FS'ye eşit olmalı. O zaman ben burada N1'i bulursam FS'yi buradan bulabilirim. Onun için de arkadaşlar P cinsinden. Şimdi bunu da torktan yararlanıp bulacağım. Bakın N2'nin olduğu yere göre tork alıyorum arkadaşlar. N2'nin olduğu yere göre tork alıyorum. Şimdi FS'nin ve N2'nin torku olmuyor. Çünkü bu noktaya göre tork aldığım için. O halde N1'in torku artı yönde diyelim. P'nin torku da eksi yönde. Artı yöndeki N1'in torkunu P'nin torkuna eşitliyorum eksi yöndeki.
Tork kuvvet çarpı dik uzaklıkta. O zaman buradaki uzaklıkları belirleyelim arkadaşlar. Bakın şöyle 3, 4, 5 üçgeni olduğu için buraya 4, buraya 3, buraya da 5 diyeceğim arkadaşlar. Yine burası 5 ise şurası yine 3 olmuş oldu. Burası 4 olmuş oldu. 4, 4, 8. Yani o zaman dönme noktasına M1'in uzaklığı 8 birim şiddetinde. O zaman M1 çarpı 8 diyorum. Eşit olmalı P çarpı 3. P çarpı 3 dediğimizde M1 buradan 3P bölü 8 şiddetinde çıktı. Biz M1'in Fs'ye eşit olduğunu söylemiştik. O zaman M1 Fs'ye eşitse M1 3P bölü 8 olduğu için sürtünme kuvveti de 3P bölü 8 olur. Yani cevabımız buradan B seçeneği doğrudur diyeceğiz.